Bugün Cuphead'in D L C'si olan The Delicious Last Course'la birlikteyiz. Hatırlarsanız en son şeytanı yenmiştik. Cuphead ve Muckhead sonunda özgür kalmıştı. Bu D L C'de birçok yenilik var. Öncelikle yeni bir karakter olan Miss Chalice'ı kullanabiliyoruz. yedi adet yeni boss var. üç adet yeni silah var. Crackshot, Converge ve Twist Up. Miss Chalice'e baktığımız zaman ekstra bir canı var. iki defa zıplayabiliyor. Eğilirken hamle yaparsanız ileriye doğru yuvarlanıyor ve bu arada hasar almıyor. Tabii ki D L C oynadığımız için sadece Miss Chalice oynuyoruz. Duyduğuma göre orijinal oyundan çok daha zormuş. Allah bize sabır versin. Umarım küfür etmeyiz. Evet, sanırım buradan geçiyoruz. Dördüncü ada, yeni adamız. Ve şu charm'ı kullanınca Cookie, bakalım Miss Chalice'e dönüşecek miyiz? Bu kayalıkta neler var? Nom veyahut eyvah. Gel bakalım kırmızı burun. Korkmuyorum. Ay kazını seveyim. Seveyim onları. Allah'ım Allah.
Allah'ım.
Eyvah. Burada can kaybetmemek lazım. Zorundayım. Zorundayım. Allah kahretsin. Kazlar. Çıkma yukarı. Maymun geldi ya da ayı. <laughs> Neyi maymuna benzettim ben bunu. Elveda. Hayda, yerin içinden çıkan toplar. Bu toplar hiç ıskalamıyor. O top niye tam üstüme geliyor ya? Yani bir bilmediğim bir şey mi var acaba? Yoksa şanssızlık mı? Yere mi bakarsın, yukarıya mı bakarsın, nereye bakarsın? Aman, kuklaların basketbol arasında kaldık. Güzel, ulti sona kaldı. Neden olmasın? Evet, ağzının içindeyiz. Hatta midesindeyiz. Neresindeyiz ne bileyim ben. Yeter. Hayır, korkudan atladım, ölüyordu. Çözdüm ama bitti. Şimdi dört canla sonuncu bölüme geldik. Hadi bakalım. Atobutları. Alıştım sana, alıştım. Çok zor işin. on beşinci oynayışta böyle olur. Hadi be. dört canla bitirmek istiyordum. Evet, alıştıktan sonra kolaymış. Çok korktum bu bölümden ama önce bitiririz. Yoksa bitiremez miyiz? Yoksa bitmeyecek miydi? Ölmüyordu. Ölmüyordu. Heyecanlanmaya başladım. Evet. İlk haritamıza göre A eksi hiç fena değil. Çok merak ediyorum. Eskimolar diyarına mı geldik yoksa? Oo, hayalet arenası. Ve bir adet çılgın dede.
Oğlum zaten hiç sevmem ben bu astroloji işlerini, rahat bırak beni. Pelerini açıp bize gösteriyordu hayaletleri. Ohoho! Üstüme oturma. Kıçından balina çıkaran ilk sihirbaz sensin. O nedir? O nedir? Üstüme gelme. Üstüme gelme.
Üstüme gelme inanamam.
Ee, ee. Ve daha ilk bölümü yani ya, oo, her şeye, her eziyete alıştığımız gibi buna da alışırız sanırım. Çözdüm oğlum artık seni. İstediğin kadar hareket çek. Tarot oyna. Hiç fark etmez. Evet. Geldi paşa. Geldi paşa kılıç çıkaracak. Ama ben de sana mızrak çıkarırım. Buzdolabı oldu bunu bilmiyorum. Evet, her buz kendi içinde ikiye dörde ayrılıyor arkadaşlar. Oğlum havadan gelen <laughs> şeyler eksikti. Gerçekten eksikti kaldı onlar. Çok zor. Oldu mu? Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Eyvah. Lütfen bir mucize. Mucize olsun. Bu nedir ya? Her harita yani şeytan kadar zor. Ama söz verirsem bitiririm. Hep burada dursam ve güvenli oynasam nasıl olur? Hmm, gözünü gözünü seveyim. Yapılabilir. Kesinlikle birinciden daha kolay bu. Üstüme gelme yahu. Hay Allah belanı versin gerçekten. Yer de değiştiriyor. Bak bak bak. Neler oluyor neler. Nasıl kaçtığımın farkında değilim yani. Hiçbir fikrim yok nasıl kaçıyorum. Oh. Sanırım refleks oldu. Bazı şeyler. Ölmen lazım. Çok heyecanlıyım. Lütfen öl. E kaç canın var ya senin? Hayda. Olacak heyecandan oyundan çıktım. Evet, bu bölümü nasıl geçeceğinizi şimdi size gösteriyorum. Kesinlikle geçeceğim. Çünkü kafaya taktım. Hayaletleri boş verin. Tombula işleyin. Sloganınız bu olmalı. Evet, öyle zili çalarsın işte. Zilini çalarsın. Yemezler. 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 Buzlara bile alıştım. Getir. Tek sorunum kuşlar. Onlara hiçbir şey yapamıyorum. Kuşlar da en aksi yerde geliyor. Gördüğünüz gibi. Hayır oğlum, üstümden niye geçiyor o göz?
Evet. Gerçekten oldu. yedide iki. Eyvah eyvah uçak. Oh, sakinim. Vay vay, güzelliğe bak. Erkek arkadaşımıdır bu. Uçakta harita değilmiş bu arada. Sevinmeli miyim, üzülmeli mi? <laughs> Ne biçim silahlar onlar. Bu nedir? Takip ediyordu. Ve kaçmıyorlardı. Harfler uçuşuyor. Sandığım kadar zor olmadı. Tamam. Geçilir bu, geçilir. Ne oluyor? Lazerler alışık olduğumuz bir şey. Bu alışık olduğumuz bir şey <laughs> değil yani. Nasıl olacak o? Bu nedir? Oo, anladım. Nasıl oynayabilirim orayı şöyle? Aa, oyun iyice trolleşti ama. Trolleşti. Yani hiç adil değil. Oyunu yan oynamak. Kandırmaca. Oo, yukarıdan da geldi yani. Böyle bir şerefsizlik olamaz. Oo, baş aşağıda döndü. Yalan bu harita, yalan. Lütfen normal pozisyonuna al onu. <laughs> Çok zor. Çok zor. Olayı çözdüm. Burayı geçemeyenlere duyurulur. Şu tarafla oynayın bu kısmı. Hayır, aklım karışıyor. Beynim gerçekten yanıyor. Bayıldığımız lazerler geri döndü. Başardım. Bu fırsatı değerlendirmem lazım. Hadi bakalım. Ölür müsün acaba? Acaba ölür müsün? Lazerlerden nefret ediyorum. Nefret. Lazerler çiftledi. Hay Allah kahretsin. Heyecanlandım. Olur mu acaba? Lütfen ol. Lütfen ol. Aa, Aynen hopla. Uçak bölümü. Ve bir inek var. İneklerle aram iyi değil. Son haritada ineklerle çok kötü şeyler olmuştu. Hareketlere bak. Aman Allah'ım, harita. Uuu. Her taraftan bir şey geliyor. Bu kadar olayı kim nasıl takip eder acaba?
O nedir? Allah'ım bu ineğin tipine bayıldım ya. Tipe bak. Evet, akbabalar dinamit atıyor. Dinamitlerin içinden dinamitler çıkıyor. Mürekkebin içinden mürekkep çıkıyor. Karga bölümünden alışığım buna. Evet, bu zor değildi. Bu zor olabilir. Altınlar havada. Kör oluyoruz. Tamam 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 tamam. Hadi bakalım. <laughs> Çılgın bir ineksin sen ya. Bu sosis oldu hala atıyor. Sanırım bunu tolere edebilirim. Ağzımı açtım ya, şimdi olmayacak. Evet. Gerçek anlamda uçaklı bölümlerden ölesiye tiksiniyorum. Bunları böyle bir ekstra zor yapıyorlar nedense. Sanki oyun yeterince zor değilmiş gibi. Uçak bölümlerini bence ayrı bir vatandaş yapıyor. Öyle bir ailevi sorunları olan <laughs> bir vatandaşın yaptığına eminim. Sanırım oldu. Sosisler. Biberler. Allah'ım nasıl bir şey bu? Oha, ben hayatımda böyle bu kadar zor hiçbir şey görmedim. Duymadım. Tatmadım. Evet, geldik dünyanın en zor kısmına. Bu o böyle bir şey olmaz yani. Bak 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 bak. Tam o iplerden geçmen lazım. Bak. Neler neler düşünmüş adamlar. Siz manyaksınız oğlum. Siz kafayı yediniz gerçekten. Hem biberlerden kaç hem sosisin arasındaki şeylerden. Yapabiliriz dedim sana. İnek efendi hoşuna gitti mi? Bu bombalar hoşuna gitti mi İnek efendi? Kovboyculuk oynuyorsun. Sen kimsin oğlum? Kimsin? Seni kasaba götürmeye geldim. Ben ineğin sosis gibi olanını severim. Heyecanlandım, elim ayağım titriyor. Yemin ederim elim ayağım titriyor. Evet, heyecanlanma. Heyecanlanma oğlum. Heyecanlanma. Yapabilirsin. Erken attım. O ulti dolmayacak mı? Lütfen dol. Dolsana. Dolsana. Dolsana, tokat at. Evet. Evet. Bitti bence. Bitti bence. Bitmedi. Oo. Hem daha eksi, Allah'ım inanamıyorum. O nedir? Kaç kişi? Çeteye denk geldik. King Kong haritasını hatırlattı bana. Kalabalık bir aile, kalabalık. Yardım çağırdı adam. <laughs> Hiç boş durmuyor. Patronlar örümcek. Olanın aklı ne kadar olur? <laughs> Daha yardım çağırıyor manyak. Ha, yardım çağıramadın. Fıçılarımız eksikti. Bu nedir? Dans ediyordu. Güzel.
<laughs> O nedir? Jumbo'nun evladı. Hortumlara vuruyoruz. Kıpırdamasa vururuz. Aslında fil değil karınca yiyen olduğunu yeni anladım. Oo, dilledi beni. Fil sandığımız karınca yiyen iş başında. Dille beni. Knockout oldu, şaşırdım. Beklemiyordum. Hah! Şaka mısın? Beni niye kandırıyorsun knockout diye? Ne troll oyun çıktı ya bu. <laughs> Öyle bir trollük olamaz yani, hayatım boyunca kimse beni böyle trollemedi ya. Yemezler, yemezler. Yalan. Yalan. Şimdi knockout. Ne biçim trolledi bu oyun beni. Geri dönmemizi söylüyor. Tüm malzemeler hazırmış. Aslında burada bir şeyler daha var sanırım. Yo, geri geldik. Bu mudur? Bu kadar basit mi yani? Ne oluyor burada? Bizim aşçı fırıncı dayı çılgın çıktı. Katil çıktı. <laughs> En önemli malzemesi bir yaşayan ruhmuş. Cuphead. Bu boss son boss mudur? Hiçbir fikrim yok. Deli çıktı ya. Deli etti kendini. <laughs> Adam bütün malzemelere eziyet etti ya. MasterChef mi burası? Sanırım oldu. Bir sonraki safhayı... Aman Allah'ım. Bu nedir? Tüm malzemelere eziyet ettiriyorsun. Rahat bırak o meyve sebze her şeyi. Ulan Somer Şef. Yani o gelen sarı şey olmasa, kendisi bir ateş sanırım. Bu işin oluru var ama o sarı şey en boktan yerlerde çıkmasın mıydı? O ateşi yollamasan keşke. Kaç para istiyorsan öderim. Onu yollama. Hayatınızda hiç dört tane biberlik size bir şey fırlattı mı? Ve ortada da bir ateş dans etti mi bunlar olurken? Evet, sonunda. Yıktık dükkanı. Fırın dükkanı gitti. Ulan daha yeni başlarım, bir şey çarptı bana ya. Ya böyle bir şey olmaz. Allah Allah, yani bu D L C çok troll, çok. Orta yerde gibi dur. Gibi dur orta yerde. Allah belanı versin ateş kadar. Neye saldırıyorum ben? Sana mı? Evet, sanırım ona. Ne oluyor? Ne oluyor? Şu Allah kahretsin. Evet. Blokladıktan sonra vurmam mı lazım? Rüyama girecek bu bölüm kesinlikle küp şekerler, limonlar. Allah'ım üç canla son aşama. Lütfen. Öldürdü beni, daha bir şey. Neyse. Ne diyeyim yani ben buna? Hemen ulti.
Ultiyi attıktan sonra toparlayamıyorum karakteri. Tövbeler olsun, estağfurullah. Hadi bakalım. Olmalıydı. Allah kahretsin, yeni girdim. Allah belanı versin. Bir canla kime faydam var benim? Bak olaya bak. Hıza bak, film gibi. Aksiyon filmi. Allah kahretsin, Allah belanı versin o ateşinden. Ortalık bak gibi dolaşır. Acık gibi. Çok zor bir boss'sunuz. Çok zor. Oh yes. Evet, geri hayalet oldu. Ne oluyordu? <laughs> Ben senin fırınına yanayım. Ne biçim ya, mutsuz bitti bu hikaye. Hayaletten kurtarmaya çalışıyorduk hayalet oluşundan ama kurtaramadık. Ama bir de merdiven vardı. Orayı çok merak ediyorum. Evet, bu merdiveni denemedik. Bakalım ne oluyor. Ateş edemiyoruz. Altın veriyor bize. Okey. İlginç bir şey yapmışlar böyle. Tamam, ikinci round. Eşeğe baksın. Eşekten şövalye olursa bu kadar olur. Bakalım eşek efendiye kaç defa vurmamız gerekiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on beş. Ölmüyordu. on dokuz, yirmi. yirmi tane vurmanız gerekiyor. <laughs> Eşeğin canı sıkıldı. Adamın şövalyeliğini bitirdik yani. Üç kafalı papaz. Bakalım kaç vuruşta ölürsün. İnşallah yirmi değilsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, kaçma. yedi, sekiz, hızlandı mı bana mı öyle geliyor? dokuz. Dördüncü challenge'ımız mı olabilir? Hani bu haritada bir gözünüz aşağı, bir gözünüz yukarı bakması gerekiyor. Bizi şaşı edecek bir harita. Konsantrasyon dağınıklığı başladı ama kazandık. Bir maç daha. Eyvah. Kraliçe takdir olanı yazıyordun. Bir de topların baktığı yönler var. Tam öyle hesaplamak lazım. Bayağı zorlanabiliriz.
Güzel. Çok zor değildi yani bu dört bölüm. Eşek biraz zorladı. Bakalım bu hiçbir işe yaramaz dediği kolye ne işe yarıyor? Bu aldığımız artifaktı, reliği. Bu paşa mutsuzdu, buna götürelim. Bir metodu ve sırası olması lazım diyor. Evet, üç hayalet olduğuna göre burada da üç kişi. Belki de yardımcı olurlar bize. Evet, bir tanesi sağda ve yukarıda. Right up. Bir de sırası da var. Bu birinci. Birinci hayalet nerede? Kimseye yukarıdan bakmam diyor. Bu aşağıda olabilir. İkinci. Hakem ben olsaydım ikinci sırada olmazdım diyor. Birinci dedi ki ben aşağıdayım. Diğeri de ben ikinci olmazdım dediğine göre birinci olurdum. Diğeri de sağ üstteydim diyor. Bu kadar <laughs> kolaymış yani. Gizli boss'tayız sanırım. Burada yerden yuvarlanmak çok işimize yarayabilir. Aynen şu şekilde. Sanırım başarırız. Gerek kalmadı. Bugün Cuphead D L C macerasının sonuna geldik. Müthiş zordu. Bence orijinal oyundan çok daha zordu. Ama çok keyifliydi. Satın almaya değer mi? Kesinlikle değer. Fakat uyarayım, sabrınız yoksa çıldırtabilir. Ben bugün delirmedim çünkü ara ara gidip kahve içtim. Discord kanalımızı detaylarda bulabilirsiniz. Lütfen katılmayı unutmayın ve yeni maceralarda görüşmek üzere.